Şşş, durun lan. Arkadaşlar bugün kar yağışı oldu. Çok güzel bir akşam. Video biraz karanlık. Şşt. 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 Gel buraya. Buraya gel. Bak ayağını tutuyor, bir şeyler yapıyor. Gel oğlum buraya. Ekmek buldu. Ulan sen var ya. <laughs> Orada ekmeği nereden buldun? Bak ekmek yiyor. Vay çakal ya. Mamba kar yiyor. Onların şöyle kapalı bir tane alanı var arkadaşlar. Daha yuvaları yapamadım buraya. Ben yuva yapacaktım ama. Burada güzel kapalı alanları var. Birisi içeride, birisi de şu eşikte yatıyor. <clears throat> Bak Joker. Bak bir kere ısırırsa ben seni tutamam. Gel buraya. Kobra öyle şeyler yapmıyorsun değil mi oğlum? Tamam sen yemiyorsun zaten ekmeği daha. Korkutuyor beni kobra ya. Bak şimdi bak. Bak oraya gitme işte. Oraya gitme gitme. Yemiş zaten, ekmek bırakmamış ki.
Kaç buraya kaç. Kaç buraya. <laughs> Kaçtı orada. Bunlar burada takılıyor arkadaşlar şimdi. İçeri geçelim. Gel. Hoppacık. Bu kapıyı kapatıyoruz. Flaşımızı yakıyoruz. Ama bir karanlık ya. Kar böyle sanki telefon karda iyi çekim yapmıyor gibi gördüm. Niye öyle oldu arkadaşlar? Baksanız ya, Allah Allah. Karda telefonun şeyi gitti. Bakın. Karda telefonun şeyi gitti. Neyse. Dur bakayım kızım. Dur. Dursan ben salacağım seni, dur. Gel bakayım buraya. Şu beyaz yere geçelim de bari. Beyaz yerde birazcık daha iyi. Angel'ı da saldım arkadaşlar. Flash'ın zaten hiçbir etkisi olmadı. Gel. Karong Paşa karın altında kaldı. <laughs> Oğlum. Yuvasının içinde, yuvasının içi sıcak arkadaşlar. Küçük yuva olduğu için kuru da. Ee, yuvasının içi sıcak. Karong'u biraz fazla yemek verdim, şişti. Ya Karong'un üstüne düşüyorum şu kilo meselesinde. Ya Kobra'dan fazla veriyorum arkadaşlar. Yani Kobra'dan daha fazla yemek veriyorum Karong'a. Siz düşünün. Çamurdan iyi oldu ya. Kar yağsın arkadaşlar ya. Gerçekten çamurdan iyi yani. Oğlum. Aslanım benim be.
Bir bu tarafa alsak onu çok güzel olacak. Bu altı tıkadık arkadaşlar. Buralardan <clears throat> öbür tarafa geçiyorlardı. Şu naylonlar biraz sakat. Bunun üstü naylon. Bunların üstü çökme riski var. Yani naylonlar yırtılırsa gümleyebilir. Mambanın yeri sıkıntı değil. Mambanın yeri de güzel. Gerçi işte gündüz buradalar, akşam bu taraftalar zaten. Sıkıntı yok o yönden. Ya mümkün olduğunca e, şey yapmamaya çalışıyorum. Serbest bir şekilde. Ya of Joker ya. Angel'la Joker'i bırakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Güvercinleri gösterebiliyor muyuz? Güvercinler burada takılıyor. Biri şunun içine girmiş, biri orada, biri yukarıda. Burada gösterebiliyor muyuz? Yavruları var. Bu kapıyı kapatıyorum. Fare yavru kaçırıyor çünkü. Şuradaki yavrunun birini almış. Fare mi aldı, ne aldı çözemedik. Bakın. Şurada bir tane yavru kaldı. Bir tane daha vardı. Ee, fare hiç gelmiyor. Yok dedik. Kapanlar e, açık duruyor dedik. Buradaki yavrunun birini almış. Fare mi aldı, başka bir şey mi aldı bilmiyorum. Ya ben bilerek şöyle buğday bırakıyorum fare gelirse şey yapsın. Şimdi bu kap, bunun da kapısını kapatacağım. Bunun da kapısını kapatacağım. Böyle kapatıyorum. Küçük fare bir şey yapmıyor. Şöyle kapatıyorum. Buraya taş koyuyorum. Yavrusunun yanında takılıyor bunlar. Bunlar da takılıyor. Sabaha kadar. Ee, yani mesela yirmi dört saatin yarı yarıyadan daha fazla arkadaşlar serbest kaldıkları. O da iyi oluyor, güzel oluyor. Yani on iki saat on iki saat değil, daha fazla serbest dolaşıyorlar. Bir tek karongumuz, Karong paşamız burada bağlı. Oğlum, sen ne kadar yakışıklısın ya. Alacağım seni, az kaldı oğlum. Karong Paşa'nın zincirini uzatmıştım ben. Burada biraz daha uzatmıştım bu taraflara takılmasın diye.
Şu yuvanın arkasına falan geçtiği zaman orada yuvayı dağıtıyordu. Biraz daha uzattım. Karong. Oğlum. Karong'u bu tarafa aldığımız zaman o zaman çok güzel olacak. Hem daha güzel videolar çekeceğiz. Karong'u da orada açacağım ben. Hem de daha mutlu olacaklar, huzurlu olacaklar. Ben de mutlu olacağım. Güzel olacak. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Joker. Joker, Joker. Joker'i sevelim. Joker'i sevelim burada. Joker'i yakaladık, çevirelim. Joker'e tokat attım ya. Joker benden çekiniyor biraz. Ama sen niye öyle yapmıştın? Eşek sıpası seni. Gel, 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 gel. Joker uslu arkadaşlar normalde de. Orada bir an gaflete kapılmış. Değil mi oğlum benim? Aferin benim paşam. Gel, gel, gel. Ben seni çok seviyorum. Şöyle ben, sen, sen var ya sen, sen, çok, sen çok tatlısın sen. Sen çok tatlısın bak. Bak, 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 bak. Gel. Gel, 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 gel. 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 Gel bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Şşş. Kıskanma. Gel seni de seveyim ama sen gelmezsin. Sen ısırmaya gelirsin ancak. Gel bakayım. Bak gelmez. Hayatta gelmez. Saldım ya şimdi, onu bağlayacağım zannediyor. Evet, görüşürüz arkadaşlar.